Merhabalar. Gurme miyiz yoksa'dan sizlere sağlık ve huzur dileyerek nefis bir tarife daha başlıyorum. Bugün İspanyol omleti yapalım. Görünüşü göz doldururken tadı damağınızda kalacak omletimizin malzemeleri şöyle. dört adet patates, bir küçük soğan, iki diş sarımsak, biraz salam veya jambon, kaşar peyniri, dört beş adet yumurta, tuz, pul biber, karabiber, kekik, yarım çay bardağı da sıvı yağ ihtiyacımız var. Patateslerimizi öyle çok özenmeden küçük küpler halinde doğrayacağız. Pişirdiğimiz zaman şekline neden önem vermediğimizi anlayacaksınız. Çünkü e, haşlanmış ve kızarmış arası bir patates elde edeceğiz. Bazılarının parçalanması, püre haline gelmesi, bazılarının daha diri, dilimli kalması zaten omletimizin özelliği. Siz çayı koyup kahvaltı sofranızı hazırlayana kadar yapabileceğiniz çok lezzetli, pratik bir omlet. Üstelik çok doyurucu ve bereketli. Büyük bir tava omlet elde edeceksiniz. Misafirlerinizin ve çocuklarınızın çok seveceğine eminim. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Soğanları da yemeklik şekilde küçük küçük doğrayacağım. Dediğim gibi bunlara da çok özenmiyorum. Soğan da eriyecek içinde. Çok küçük doğramanıza gerek yok. Sarımsakları da minik minik doğradıktan sonra işlemimiz bitmek üzere. Hazırlık aşamasından sonra tava ile birlikte ocağa geçeceğiz. Ben e, omletim için beş adet yumurta kullandım. dört de olabilir ama benim yumurtalarım biraz minikti. Şimdi bir çırpıcıyla iyice havalandırarak yumurtaları çırpıyorum. Havalanması omletimizin kabarmasını sağlayacak. Biraz çırptıktan sonra tuzu ilave edin. Evet, havalandırarak tuzunu sonradan ilave ettiğimiz yumurtalarımız da hazır. Şimdi tavaya, kızdırdığımız tavaya yarım çay bardağı sıvı yağını ekleyelim. Soğanlarımızı atalım. Hiç bekletmeden patatesleri de ilave edeceğim. Onlar birlikte kısık ateşte pişecekler çünkü.
Şöyle bir karıştırdıktan sonra yeteri miktar tuzunu da ilave edelim. Şimdi kapağını kapatacağız. Ve ocağımızı kısık ayara alacağız. En küçük gözde ağır ağır pişecek. Şimdi bizim kahvaltımızı hazırlama vaktimiz. Arada sırada gelip sadece patatesleri karıştırmamız gerekli. Yumurtalara da kekik, pul biber, karabiber ekledim ben. Baharat herkesin arzusuna kalmış bir şey. Siz de bunları ekleyebilir ya da birkaçını ekleyebilirsiniz. Patatese de yumurtaya da baharatı her zaman yakıştırırım ben. Güzel oluyor. Bakın patatesler yumuşamaya başladı. Bir kısmı küçük doğrananlar püre haline aldı. Bir kısmı daha diri duruyor. Şimdi kapağını kapatacağım. Biraz daha pişecek. Bu şekilde patates ne kızarmış ne haşlanmış oluyor ve çok lezzetli oluyor tadı. Patateslerimiz oldu. Şekli böyle olması gerekiyor. Şimdi bir kaseye alalım. on dakika kadar patatesleri soğumasını sağlayacağız ki yumurtaları pişirmesin. Patatesler iyice soğudu. Ilık olması yeterli. Şimdi baharatla çırptığımız yumurtayı patatese ilave edebiliriz. Bu aşamada iyice yumurtayı patatese yedirmemiz gerekiyor. Böyle biraz hafif boza kıvamı, pütürlü bir boza kıvamı elde etmemiz gerekiyor. Kaşığınızla biraz ezebilirsiniz de. Şimdi aynı patatesleri kızarttığım tavaya bir damla, yani iki üç çay kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Çünkü patateste zaten yağ var. Daha fazlasına ihtiyacımız yok. İkiye bölün göz kararı. Patateslerin yarısını tabana güzelce yayalım. Bu arada bir spatula alıp spatula yardımıyla yuvarlak güzel bir şekil verelim.
Baharatlı patates ile yumurta birleşince aralarına da koyduğum kaşar ve jambonla nefis bir tat elde edebilirsiniz. Ee, ben füme hindi jambon kullandım. Normal salam da kullanabilirsiniz. E, sucuk da koyabilirsiniz. Bu da damak zevkinize kalmış. Birkaç tane kaşar peynirini üstüne koymak için ayırdım. Bir kaşar, biraz salam, tekrar kaşar olmak üzere arasını dolduruyorum. Şimdi tekrar üstüne salam veya jambonumuzu ilave edebiliriz. Kalan patatesi de aynı tabana yaydığımız gibi üstüne yayacağız bu sefer. Kahvaltı sofralarınızdan eksik etmeyeceğiniz bir lezzet oluyor. İnanın patatesin, salamın ve kaşarın uyumu çok lezzetli. Denemenizi tavsiye ediyorum. Kenarlarından iyice yuvarlayıp şeklimizi verelim. Çevirirken de kolaylık olur. Düzgün bir şekil verdiğimiz zaman. Şimdi pişmeye hazır. Spatula yardımıyla kontrol edelim. Bana göre altı pişti. Kenarlarını şöyle bir çevirttirip uygun bir tabak yardımıyla ters düz edelim. Bakın ne kadar güzel pişti. Şekli formu da bozulmadı. Şöyle kibarca tavamıza tekrar alıp arka yüzünde pişirelim. Yine kapağını kapatıp kısık ateşte pişirelim. İçi pişmiyor diye endişe etmeyin. Patateslerimiz zaten pişti. Yumurta da çok çabuk pişen bir gıda. Onun için sorun olmuyor. Evet, omletimiz hazır. İspanyol omleti, arası nefis kaşarlı ve salamlı. Şimdi dilimleyerek servisimize başlayabiliriz. altı ya da sekiz kişilik bir omlet görüyorsunuz. Kaşarı akmış, salamları içinde, nefis bir lezzet. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Biraz biber, dereotuyla süsledim ben. Siz de arzunuza göre maydanoz da ilave edebilirsiniz. Biraz da karabiberle servisimiz hazır. İspanyol omletimizin sunumunu da yaptığımıza göre bu lezzeti beğendiyseniz eğer beğeni tuşuna, ben bu kanalı takip ederim bana göre derseniz abone ol tuşuna basmanız yeterli. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Hepiniz hoşça kalın, sağlıkla kalın.